Bugün yine robot işgali oynuyoruz.
Brawl Stars'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
İki dalga. Evet, robotlara sıkacağız.
Arkadaşlar e, robot işgali oynuyoruz.
Robot, robot işgali bölümündeyiz ve
E, çok güzel bir oyun arkadaşlar Brawl Stars.
gelmenizi tavsiye ederiz.
Arkadaşlar abone olun e, ve yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ve
En az arkadaşlar otuz bin like bekliyoruz.
unutmayın. En az yüz bin abone bekliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi Miraç kardeşim, sen kanalı açtın mı?
Evet.
Ne diye açtın?
Açtık işte.
Adı ne?
Adını
He?
başka bir hesap veya telefon.
Hı.
Adı Nurullah diye geçiyor. Kanka çok kaldık arada bak, otuz üç saniye kalmış, şuraya vermeyelim hele. Kanka sen uğraş bak. O robotların yanına git.
Böyle mi olacak?
Tamam kanka. Oha ya. Yenildik kanka.
Üf.
Hadi çıkışta da robot işgalini e, oynamayacağız.
Evet.
Çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Ve ben El Primo'yu seçiyorum. El Primo'yu çok seviyorum.
ben de ben de şu karakterimi seçeyim. Seç.
Tamam hadi. Hazırım. Ver hazırı.
Sen hazır vermedin ki. Savaşçı seçiyorum.
Sen ver hazırı. Ha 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 diye gülüyor. Gel gel mod gel gel.
Geliyorum. Şimdi de çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar.
Kanka sen kutuları aç, ben adamlara bakıyorum.
Bak ben kutulara gidiyorum.
Ben açıyorum bazılarını, sen de aç.
Kanka kutu var mı var mı yok mu yok mu?
Var mı? Kanka.
Kanka bir dakika.
Burada bir tane adam var. Sana bırakayım mı yoksa alayım mı?
Al kanka, bana niye bırakıyorsun?
Oha iki kişiler.
Kanka ben bunları alamam.
Şimdi bakalım.
Tamam oraya gitme kanka, orada adam var. Sen kal onun içine gir.
Neyin içine?
Çimin çim var ya çim.
Şu çimin bak.
Tamam ben doğdum. Sen benim arkamdan gel hele kanka sen. Girme oraya, girme Arda. Öldüm kanka.
Aman aman. Kanka.
Kanka ben nereye gideyim? Aa bak Şeli Şeli'ye. Şeli'ye bak kanka. Şimdi gitti geberdi. Biz, oha tek attı. Kanka oyna. Sen doğduydun orada. Sen bilmiyordun. Ben artı bir kupa aldım, sen dört. Çık işte.
Çıkış.
Benimki doksan ikide kaldı. Aa geldi. Ben adamı değiştirip şu Carol'a bir geçeyim. Ya da ben şeyi alayım, Dynamite alacağım. Dede var ya. Bak kanka. Sen değiştirme adamın, niye senin?
Yükselteceğim mi?
Yükseltme onları, boş ver. Boş ver kanka, bir şey olmuyor ondan. Ama senin şey kutun gelmiş. Hayır kutu değilmiş. Bunları al. Nereye oynayacağız?
Bilmiyorum kanka.
Hadi kanka şey oynayalım. Hmm, yeni çift hesaplaşma olsun mu?
Olsun.
Tamam. Hazır. Tamam tamam.
Ben de başlamadım oğlum. Heh.
Ya ben seni koruyorum, dur.
Girdi ben. Kanka ben çimlerin içinde dolaşayım mı?
Çimlerin içinde dolaş kankası. Kanka robot çıktı. Ya da dur, o zaten Zero'nun şey yapacak.
Aman kaç. Kanka keşke internetimiz de iyi olsaydı.
Yani onun en iyi çekeceği yer. Antire kanka.
Kiminle savaşıyorum? Birine mi savaşıyorum? Ya. Nerede çok şanslısın biliyor musun?
Niye?
Ben eksi bir kupa alıyorum, sen sıfır.
Çok kötü oğlum.
Bir kez şey oynayalım. Dur bakayım bir. Evet arkadaşlar gene başladık. Ya sıcak bölge oynayacağız.
Yeniden başladık. Sıcak bölge oynayacağız.
Diye. Arkadaşlar söylemeyi unutma, unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Geliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar internetimiz kötü olduğu için çekmiyor.
Aynen.
Öldün mü? Oo kanka iyi yaptıydın orada.
Helal. Onu kim aldı?
Ben.
Yo yo onu şu yanındaki var ya. Geliyor bak kanka. Sen öldün mü? Kanka hadi alalım artık şu uzak bölgeyi ya. Kanka ikisini de ben aldım. Tek attım. Vuruyor musun? Yes kanka benim sayemde oldu, gördün mü?
Uuu. Uuu. Yendik lan.
İyi yendik. Arkadaşlar bu bu şeyde yendik. Bu turu.
Yendik arkadaşlar. Videomuzu ne zaman sonlandıracağız?
Arkadaşlar ee, bir iki dakika daha oynayacağız. Ee, sonra videoyu kapatacağız.
Son, sonlandıracağız yani. Kutumuzda
Arda kutu açıyor.
geldi bana. Kutu geldi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ancak Jessie'den sonra çıkacak Arda sana.
Şanssız.
Ee, bir, bir tane daha video şey yapalım. Çekelim. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Hazır ver.
<laughs>
Geliyorum kanka. İnternet içi çekiyor. Sonra. Ne oluyor ya? İnternet içi atmıyor.
Ya benimki öyle ölüyor. Çekmiyor ya.
Kanka bunlar kazanır.
Hı.
Maç.
Benimkinin internet çekmedi, çekseydi kazanırdık da.
Maç bitti kanka.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna daha geldik arkadaşlar. Ee, yarın da bir video göndereceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.